Peki o zaman devam edelim. Melis'in başka bir yorumu var Akın'la ilgili. Bakalım Akın Melis seninle ilgili ne yorumlar yapmış?
Burada mesela aralar veriliyor, finalde aralar veriliyor, bir şeyler oluyor. Birbirimizi görme fırsatımız oluyor ki biz birbirimizi dışarıda göremiyoruz. Sadece burada görebiliyoruz.
Evet.
Burada bile kısıtlı.
Evet.
Akın Rabia'nın yanına gitmek yerine Farima'nın yanına gidiyor. Farima ile vakit geçiriyor. Farima'nın gözlerine bakarak şarkı söylüyor. Ama Rabia ile kol kola geziyor. Rabia'ya diyor ki bir süre sonra ilişkiye başlayabiliriz.
Buna ben de katılıyorum.
Bu hepimiz için geçerli. Biz de böyle yaparsak bize de söylesinler. Şu anda Akın'ın bu yaptığı ne kadar mantıklı bilmiyorum. Yani Akın evde kalmak için mi acaba Rabia'yı kullanacak? Çünkü Akın'ın bence düşüncesine göre Farima asla benimle olmaz.
Evde kalmak için.
Ben evet Farima'ya karşı bir şeyler hissediyorum ama Farima benimle olmayacak. Bu yüzden hazır Rabia da güzel bir kız. Hazır benden de hoşlanıyorken, beni istiyorken ben Rabia ile olayım ki bu evde kalma süremi uzatayım.
Uzatayım bu süreyi ama direkt de sevgili olmayayım. Direkt de sevgili olmayayım. Belki o sırada bir şeyler olur.
Yok ya, o kadar da evde kalma hırsı yok ki çocuğun.
Ama Farima ile bu kadar güzel vakit geçiriyorsa niye Rabia ile şey
İşte
Çünkü
yapsın ki?
anlattım ya.
Farima'dan bir ışık gelmemişti.
Kapaması lazım. Rabia'nın önünü tamamen kapatması lazım bu mantıkla.
Hayır hayatım. Ama şimdi şunu düşünüyordu bence.
Hayır, Farima'dan bir ışık gelmemişti.
Farima benimle birlikte olmaz diye düşünüyordu. Çünkü Farima ona bir ışık yakmadı Allah için.
Evet Akıncığım, senin kararsız olduğunu, dışarıda Farima, içeride Rabia gibi bir özetle aktarabilirim sana. Ne diyeceksin?
Teşekkürler Seda Hanım. Şöyle yine dışarı içeri muhabbetleri başlamış evde. Komik.
Ha, dışarı dediğimiz yani bizim set aralarımız, yemek aralarımız, dış çekim aralarımız, hazırlık.
Şöyle bir durum var. Ha, aynen backstage'de. Şöyle bir durum var. Evde kalmak için Rabia'yı mı kullanacak cümlesine aslında arkadaşlar haftalardır bu cevabı benden alıyorlar. Ben zaten haftalardır gitmek istiyorum. Evde kalmak gibi bir lüksüm yoktu. Ama şunu söyleyeyim. Evet artık bu evdeyim. Elenene kadar da gitmeyi asla aklıma getirmeyeceğim. Bu evin bana getirdiği her şeyi göğüsleyeceğim. Sonuna kadar da yaşayacağım.
Ne değiştirdi bu fikrini?
Bu benim hakkım. Bunu artık istiyorum. Kafamdaki birçok şeyi oturtturdum ve karar verdim kalmaya. Nasip olduğunca tabii ki elenmezsem eğer.
Ne değiştirdi fikrini? Yeni bir aday mı kalbini çaldı?
Yo, bu adaylık bir durum değil. Hem sizin bana sürekli kurduğunuz cümleler hem de arkadaşlarımın bana sürekli kendini kapatma artık, kapatma, kapatma demeleri.
Evet. Evet. Evet.
Bir süre sonra bende bir şeyler uyandırdı ve cuma gecesinden sonra ben artık dedim ki doğru söylüyorlar ya, madem elenmiyorum, bu evin kuralı ve amacı nedir? Biz ne için buradayız? Ben bu eve ne için girdim? O merdivenlerden ilk gün nasıl indiğimi hatırladım. Ve tekrar enerjik bir şekilde yenilendim ve eve geldim bugün. Saçlarımı kestirdim, ne bileyim. Bir bakım yaptım kendime.
Şimdi geçelim başka bir konuya. Bugün Melis İlkay'la tartıştı. Sebep Rabia'ydı. Ne kadar haklılık payı var bir izleyelim. Veya bu acaba İlkay'ın suçu mu?
Rabia ile Akın bir ilişkiye girecekler yakın bir zamanda ve benim...
Tamam, benim de bahsettiğim bu. Senin en yakın arkadaşındı Akın. Tamam mı?
Ve senin en yakın arkadaşınla eski sevgilin şu anda bir ilişkiye başlamak üzere. Rabia da benim yakın arkadaşım ama gelip sürekli işte biz İlkay'la şöyleydik, biz İlkay'la böyleydik, İlkay'la sevgiliyken, İlkay benimle uğraşırken, İlkay şunu yaparken, İlkay bunu yaparken <clears throat> sürekli seninle ilgili konuşuyor.
Peki bizim Melis, tamam, bir şey daha söyleyeyim sana.
Ve ben bundan rahatsız oluyorum.
Rabia ile bizim ne kadarlık bir süremiz oldu da böyle bir konu ortaya çıkıyor?
3 gün. Konu ortaya çıkıyor İlkay'cığım işte.
Yani ben burada tartışmayı yaparken aslında benim tartışmanın sonunda tatlıya bağlamam değildi ki, benim orada yaptığım tartışmada, benim orada konuşmamda bütün hepsi aslında bazı şeylerin daha bir anlayabilsin diye söylediğim şeylerdi. Fakat anlaşılmadı ve ben kestim zaten böyle bir durumu. Konuşmuyorum yani, farkındaysan.
Onun hakkında söylediklerin geliyor aklıma. Onun söyledikleri. Ona yaptığın kutu geliyor aklıma.
Senin de bak şimdi bak.
Her şey geliyor aklıma ya. Bu evde her şey geliyor.
Üzme, niye kendini üzüyorsun ki bundan dolayı?
Bu evde her şey geliyor aklıma, lanet olsun. Dışarıdayken sorun yok ama burada sen bu eve gelince o bu evdeyken her şey geliyor aklıma, anlamıyorsun.
Aklına gelen şeylerin içerisinde İlkay evet benden gider diyor musun? Bunu düşünüyor musun? Önemli.
Ve ya yeniden barışırsanız?
Kimle?
Abi.
Ya aklıma yazdım diyorum. Sen niye her seferinde böyle kendini üzüyorsun ki ya? Yok böyle bir şey, anladın mı?
Vallahi burada erkekleri tutacağım. <laughs>
Ama ya ben çok şaşırdım ve çok üzüldüm ya.
Çocuk gibi sitem ediyor.
Kızlar geldi çıtlattı. Kardeşim yemin ediyorum sana konusunu ben hiçbir zaman açmıyorum. Farkında olmadan bir konu geçmişti. Ha hani onlarken şöyle olmuştu hani bir konu geçmişti. Hani söylemişim. Hiç adını ağzıma almıyorum yemin ederim ya.
Ya sen belki bunun farkında olmayabilirsin ama ben bu konuya odaklı olduğum için.
Öyle bir şey yok yani. O kadar da dikkat ediyorum ki sana. Yemin ederim o kadar dikkat ediyorum. Hele hele dünden sonra birçok erkeğin adını ağzıma almıyorum. Aycan senle konuşmadık mı? Şu an şaşkınlıktan ne yapacağımı şaşırdım.
Kızlar siz böyle bir şey fark ettiniz mi?
Yemin ederim almıyorum.
Biz de hissettik yani, duyduk falan. Ondan sonra hatta bu konuyu Melis'le de konuştuk, Rabia ile de konuştuk. Rabia da dedi ki ben farkında olmadan aslında böyle oluyor.
Ya bir konu geçiyor mesela hani bir şey olmuştur. Hani ben o zaman hani onunla beraberdim hani bir şey konu geçmiştir.
Yapma, yapma.
Hani ne yaptı?
Yapma. Hiç gerek yok. Yani hiçbir benzetme,
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Bak yapmayın arkadaşlar şunu.
bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Yapmayın. Bakın adını ağzına almıyorum.
Melis senin eğer, bak Rabia, Melis senin en yakın arkadaşınsa bu benzetmeleri yapmaman lazım.
Hayır hayır çok yanlış. Sakın. Melis bak muhatap olmuyorum. Melis. Kesinlikle ben yapmıyorum ya. Vallahi yapmıyorum. Bilinçsizdir ben almıyorum adını ağzıma.
Ya olay aslında ne biliyor musunuz?
Ben unutuyorum bile varlığını. Vallahi bak unutmuşum bile.
Yok, olay şöyle. Melis o konuya dikkat ediyor. Şimdi hani o konu kafasında.
Algıda seçicilik.
Ha, algıda seçicilik.
Evet.
Hani herhangi bir muhabbet olsa da aslında o da söylese şey de olsa Melis direkt o duruma şu an şey ya onu alıyor.
Hassas noktası.
Ben zaten Rabia'ya geldim söyledim bak bak dedim gerçekten üzülüyor, bilinçli mi yapıyorsun?
Ben zaten diyorum ki ne zaman kullanmışım?
Hayır dedi, yemin ederim bilinçli değil dedi.
Neyi konuşmuşum?
Bilinçli değil dedi. Sonra zaten Melis'e de dedim kanka bak bilinçli değilmiş, şöyleymiş diye.
Bak bir de şöyle bir konuya gelelim.
Ama bir daha dikkat edersin zaten.
Bak sen bu evde tecrübeli bir insansın. Şu kullandığın kelimeye çok şaşırdım. Ona mesela o dedi ki kutu geliyor aklıma dedin. Şey geliyor.
Evet.
Abi Bu evde geçmiş olan insanlarla ilişki, hani yaşayan insanlar var. Ben de mesela şu an öyle bir şeye.
Rabia, ben geçmiş olan bir insanla hiç ilişki yaşamadım bu evde, biliyor musun?
Şu an ben de öyle bir şey adım atacağım.
Ama senin de bu sene geçmişin var ve Kemal elenmemiş olsaydı İlkay neler isteyecekti
Senin de var.
Evet.
acaba?
Bir dakika ya. Evet aynen falan. Ben duyabiliyorum zaten ve bunu algılayabiliyorum zaten.
Duyuyorsun da biz susuyoruz. Melis yükselmene gerek yok.
Tamam.
Burada susuyoruz
Sen yükselme
Bak
zaten.
sen.
bağırma!
Hiçbir şeye yorum yapmıyoruz.
Melis!
Tamam, sakin.
Melis!
Melis hayır.
Ben sakin.
Hiçbir şeye yorum yapmıyoruz zaten. Her şeye cırlayacaksanız kalkıp gidelim biz, siz oturun aşkınızı yaşayın iki kişi.
Cırlayacağız.
Ya bak bana söz verdi Seda Hanım. Ben söz vermeden konuşuyor muyum?
Hayır.
Konuşmuyorum. Sen de konuşma.
Bir de ben de zor bir soru da sordum yani.
Konuşuyorsun canım. Konuşuyorsun.
Zor bir soru da sordum. Evet dedim, Kemal elenmeseydi bu hafta sonu bu evde senin Kemal'le daha romantik anların var.
İlişkim oldu. Evet. Benim Kemal'le bir aylık bir ilişkim oldu.
Onların 3 gün.
Çok da romantik anlar yaşadım. Çok da güzel bir ilişkiydi zamanında. Ama bitti. Ben artık Kemal'i sevmiyorum. Ama evet, Kemal bu evde olsaydı belki İlkay da zorlanabilirdi. Ama ben bir bayanım. Ondan daha çok odak noktası haline getirmiş olabilirim Rabia'yı. Ben Rabia'yı odak noktası haline getirdim bu evde. Çünkü onların yaşadıkları şeyler aklıma geliyor. Çok kısa bir ilişki olabilir. Benim yaşadığım şeyleri yaşamamış olabilir. Ama ben sürekli ve sürekli eve gidince bunu düşünüyorum. Burada bunu düşünüyorum.
Ama yapma, bu senin sorunun.
İlkay bu eve gelince bunu düşünüyorum ve bu evde kalmak bile istemiyor haline geldim.
Sakın. Hayır. Bakın bunu hepiniz için söylüyorum. Bütün kadınlar için söylüyorum. Erkekte gelecek aranır kardeşim.
Evet.
Bir erkeğin son kadını olmaya bakın. Anladınız mı? Erkekte gelecek aranır.
Ben de bu evde geçmiş olan.
Geçmişini didiklemeyin. Kendiniz rahatsız olursunuz. Gerek yok. Sadece siz son kadın olun ve oradan yürüyün.
Evet.
Erkek dediğin de geçmişini geçmişte bırakacak ama.
Ya Seda,
Evet.
onların ismini bile şuraya yazdıran bendim yani. Benim yani yaşadığım şey
Tamam ama bunu
Ya
aslında normal bir şey
bilemezdi.
Melis bu evde
değil.
Bunu bilemezdi.
neler oluyor bilemezsin. Belki sen bu adamla evleneceksin.
İlkay, son bir sözün varsa alayım. Başka bir konu var şimdi en son.
Ya ilişkide tabii ki de böyle şeyler meydana geliyor ama sonuç olarak birbirimizi bilmemiz önemli olan.
Evet, aynen.
Kenetlendiğimiz süre zarfında kimse tabii ki de böyle şeylerle karşımıza gelemez. Önemli olan aynen öyle.
O zaman kenetlenin. İkiniz için de söylüyorum. Geçmişinizle bugüne taşımayın.
Aynen öyle.
Bu evde olanlar zaten belli mesafeler içerisinde olan şeylerdi. Yoksa biz de zaten buna onay vermezdik.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.